Merhaba arkadaşlar. Bu derste normal dağılımla ilgili birkaç örnek çözeceğiz. Hemen başlayalım. İlk örneğimizde Z'nin sıfır ile sıfır ile iki virgül kırk üç arasındaki e, ihtimalini soruyor bize. E, bunu bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Öncelikli olarak Z tablosundan yararlanıyoruz. Z tablomuzda iki virgül kırk üç nereye denk geliyor onu bulacağız. Normal dağılım eğrimizde çiziyorum. iki virgül kırk üç sıfır neydi arkadaşlar? sıfır noktamız bizim orta noktamızdı normal dağılımda. Yani mü değerimiz. sıfır ila iki virgül kırk üç arasındaki değerler, yani şu taradığım alanı soruyor bize. Z tablosu neyi veriyordu arkadaşlar bize? sıfır ile değer arasını veriyordu. Yani şu taradığımız alan nedir? Z tablosundan bulunabilir. Z tablosundan açalım. iki virgül kırk üçü bulurken gördüğünüz üzere hem e, şuradan kalemi seçelim. iki virgül kırk üçü bulurken gördüğünüz üzere hem e, şurada e, sayılar var, e, hem de şu şekilde sütunlarda sayılar var. İlk iki hanesini sütundan seçiyoruz. Son hanesini ise satırdan seçiyoruz. Yani buradan seçiyoruz ve kesiştiği yeri buluyoruz. iki virgül kırk üçü bulalım. Evet, iki virgül kırk burada. Kesiştiği yer üç yani. Şöyle geliyorum. üç burada arkadaşlar. Kesiştiği yer ikisinin neresidir? Şurası. O zaman sıfır virgül kırk dokuz yirmi beş kesiştiği yerdir. Bize zaten taralı bölgeyi soruyordu. Cevabımız sıfır virgül kırk dokuz yirmi beş. İkinci örneğimize geçelim. Z değeri iki virgül sıfır sekizden küçük. Öncelikli olarak yazıyorum. iki virgül sıfır sekiz burasıdır. Küçük dediği için tarıyorum. Bir burayı taradım. Bir de ayrımını anlamanız için Şurayı tarıyorum. Şimdi konu anlatımında ne demiştik? Orta nokta sağ tarafı sıfır virgül beştir. Sol tarafı sıfır virgül beş, toplamı ise birdir. Burayı sıfır virgül beş olarak biliyoruz. Şurayı nereden bulabiliriz? iki virgül sıfır sekizi ortalama arasındaki yeri nereden? Z tablosundan bulacağız. Z tablosuna bakalım. iki virgül sıfırı buradan alıyorum. sıfır virgül sıfır sekizi de üstten alıyorum. Kesiştiği yer sıfır virgül kırk sekiz on iki. Şurası da sıfır virgül kırk sekiz on iki. Buna göre taralanın tamamını istiyor bizden. Çünkü bir sınırlama getirmemiş. Küçüktür diyor. sıfır virgül beş artı sıfır virgül kırk sekiz on iki toplamı nedir? sıfır virgül doksan sekiz on iki olarak bulunur. Yani yaklaşık olarak yüzde doksan sekiz ihtimal var. Hızlıca diğer örneğimize geçelim. bir virgül seksen sekiz hemen tabloda çiziyoruz. bir virgül seksen sekiz, iki virgül kırk üç. iki virgül kırk üçü de yazıyorum. bir virgül seksen sekizden büyük tarıyorum. iki virgül kırk üçten küçük. Evet, farklı bir durum söz konusu oldu burada. Ee, bizim bildiğimiz nedir arkadaşlar? bir virgül seksen sekizi biliyoruz. Tarayalım orayı farklı bir renkle. Şurayı tablodan bulabilirim. Bulalım hemen Z tablosundan. bir virgül seksen sekiz neye denk geliyor? bir virgül sekizi buradan alıyorum. Üstten sıfır virgül sekiz alıyorum. kırk altı doksan dokuz. sıfır virgül kırk altı doksan dokuz. iki virgül kırk üçü zaten bulmuştuk. Neye denk geliyordu? kırk dokuz yirmi beşe denk geliyordu. Şuranın tamamı ise sıfır virgül kırk dokuz yirmi beş. Şimdi buradaki mantık şu arkadaşlar. Tamamı kırk dokuz virgül yirmi beş. Ee, bir de şurayı biliyoruz biz. kırk altı doksan dokuz. Eğer bu şu an çizdiğim yerden Tamamından çizdiğim yeri çıkardığım zaman bize sadece neresi kalır? Bu yeşil alan kalır. Yani bize sorduğu yer kalır. Dolayısıyla sıfır virgül kırk dokuz yirmi beş eksi sıfır virgül kırk kırk altı doksan dokuz. Buradan sonucumuz ne çıkar? sıfır virgül sıfır iki yüz yirmi altı olarak bulunur. Tekrar söylüyorum. Tamamı kırk dokuz yirmi beşti. Bundan şu kısmı çıkardığımız zaman sadece bize taralı alan kalır. Bu tarz soruları da bu şekilde çözüyorsunuz. Negatiflik eksi iki virgül kırk üç. Negatif olduğu zaman e, Z tablosundaki değer değişmiyordu. Çünkü burada bir alan hesabı var arkadaşlar. Eksi iki virgül kırk üçten büyük ve artı iki virgül kırk üçten küçük, yani şurası. iki virgül kırk üçü ne bulmuştuk? Tekrar bakalım. kırk dokuz yirmi beş olarak bulmuştuk. Şurası sıfır virgül kırk dokuz yirmi beş. Şurası da sıfır virgül kırk dokuz yirmi beş. Topladığım zaman taralı alanın tamamı bu ikisinin toplamıdır. Buradan sonucumuz yüzde doksan sekiz gibi bir şey çıkıyor. sıfır virgül doksan, sıfır virgül dokuz bin sekiz yüz elli. Evet, e, eğer Z, Z direkt verilmemişse arkadaşlar şundan, bu formülden Z dönüşümünü yapıyoruz. Bu neydi? Değerimiz şu, ortalamamız, şu ise standart sapmamız. Şimdi örneğimize geçelim. Bir fabrikanın üretmiş olduğu ürünlerin ortalaması iki yüz. iki yüz yazıyorum. Varyansı dört. Dolayısıyla e, standart sapma neydi? Bunun kareköküydü. Standart sapması iki. Bizim kullanacağımız varyans değil, standart sapma, unutmayın. Soruda eğer varyans vermişse standart sapmayı çevirin. Ee, evet, A şıkkında diyor ki yüz doksan yediden az gelme ihtimali. Şimdi bizim elimizdekileri tekrar yazalım buraya. Ortalamamız iki yüz, standart sapmamız iki. Öncelikli olarak burada dönüşümü yapmamız lazım. Z dönüşümünü. X değerimiz yüz doksan yedi eksi ortalamamız iki yüz bölü iki dediğim zaman buradan eksi bir virgül beş çıkacaktır. Yani dönüşümümüz P Z küçüktür eksi bir virgül beş olarak bulundu. Bu dönüşümü yaptıktan sonra diğer işlemlerimiz zaten e, aynı tabloya bakıyoruz. Eksi bir buçuğu şuraya çizelim.
Ve Z değerimiz bundan küçük olduğu için sol tarafını boyuyorum. Ee, bir buçuk neye denk geliyor? kırk üç otuz ikiye denk geliyor. Şurası sıfır virgül kırk üç otuz iki. Şimdi burayı biliyoruz. Bir de tamamını biliyoruz. Tamamı neydi arkadaşlar? sıfır virgül beşti. Tamamından şu kısmı çıkardığım zaman bize sadece taralı alan kalır. Dolayısıyla P Z küçüktür eksi bir virgül beş sıfır virgül beş eksi sıfır virgül kırk üç otuz iki. Buradan sonucumuz ne yapar? sıfır virgül sıfır altı yüz altmış sekiz. Yani yaklaşık yüzde altı gibi bir ihtimalden bahsediyoruz. iki yüz altıdan fazla gelme ihtimali. Hemen dönüşümümüzü yapalım. Z eşittir iki yüz altı eksi iki yüz bölü ikidir. O da üç yapar. Burada söylediği şu arkadaşlar. Z değeri büyüktür üçten. Yani üçün sağ tarafını tarıyorum. Az önceki soruyla aynı mantık. Ortalamayla üç arasını tablodan bulalım. sıfır virgül kırk dokuz seksen yedi. Şurası sıfır virgül kırk dokuz seksen yedi. Tamamı neydi? sıfır virgül beşti. Eğer sıfır virgül beşten sıfır virgül kırk dokuz seksen yediyi çıkardığımız zaman kalan taralı alan bize cevabımızı verir, ihtimalimizi verir. üç küçüktür Z'den eşittir sıfır virgül beş eksi sıfır virgül kırk dokuz seksen yedi. O da eşittir. Ne yapar arkadaşlar? Çıkaralım bunu da. Hesap makinemiz sıfır virgül sıfır sıfır on üç olarak bulunur. Evet, iki yüz altıdan fazla gelme ihtimali de bu şekilde. bir doksan altı ve iki yüz altı arasında olma ihtimali. Bakalım arkadaşlar. Z bir diyelim. bir yüz doksan altı eksi iki yüz bölü ikiden eksi iki. Z ikimiz de iki yüz altı eksi iki yüz bölü ikiden sonucumuz üç olur. Yani burada P değerimiz eksi iki ile Z değerimiz eksi ikiden büyük, üçten küçük. Tarayalım. üç şurası, eksi iki şurası. Eksi ikiden büyük dediği için sağ tarafını tarıyorum. üçten küçük dediği için sol tarafını tarıyorum. Şuraya az önce ne bulmuştuk? üç değerini sıfır virgül kırk dokuz seksen yedi. Şurayı ne bulmuştuk arkadaşlar? ikiye bakalım tekrar. iki değerimiz kırk yedi yetmiş iki. Taralı alanımız eksi iki Z üç arasında sıfır virgül kırk yedi yetmiş iki artı sıfır virgül kırk dokuz seksen yedi dedik. Toplam ne yapar? sıfır virgül doksan yedi elli dokuz yapar. Yani yaklaşık yüzde doksan yedilik bir ihtimal var. Evet, örnek çözümlerimiz için e, e, bu kadar yeterli arkadaşlar. Konu anlatımına tekrar göz atabilirsiniz takıldığınız yerlerde. E, tekrar sorunuz varsa onları da sorabilirsiniz. Onları da çözüp atabiliriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.